Fransızlar savaşa büyük bir özgüvenle girmekteydi. Halk ve siyasetçiler zaferden kesinlikle kuşku duymuyordu. Paris'te sokaklar Berlin'e, Berlin'e diye çınlamaktaydı. Bir Paris kitapçısının raflarında Berlin'deki Fransızlar için Fransızca-Almanca sözlük kitabı sergilenmekteydi. Askerler hangi Almanya şehrine gitmek istediklerinin sohbetini yapıyor, halk arasında Almanların kaç günde mağlup edileceğinin tartışması yaşanıyordu. Ülke bütünüyle tam bir gurur ve kibir abidesiydi. Seferberlik çalışmaları başlamış, ordu hazırlıklarını neredeyse tamamlamıştı. Fransa, ordusunda bulunan bütün subaylara Alman kentlerinin haritalarını vermişti. Fakat en önemli haritayı unutmuşlardı. Fransa haritası.